Oğlum. Aa, bir öğretemedik şunu size ya.
Ne?
Koskoca Erdal Bakkal'ım ben. Kendi kapımı kendim mi açacağım? Allah Allah. Aferin. Aferin, böyle ol. Her zaman böyle. Hadi bakalım. Oh. Hadi bakalım sen arabayı iyi bir yere çek, tamam mı? Hadi iyi bir yere park et. Oh be. Bu araba işi de iyi oldu ha. Vallahi billahi ayağımızı da yerden kesti.